Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da nasıl Türk aktif takipçi kasarsınız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu takipçileri kasarken hiçbir şekilde siteden yardım almayacağız. Direkt olarak Instagram'ın kendi uygulamasından takipçi kasacağız arkadaşlar. Kastığımız takipçiler bizim storylerimizi izleyecek. Aynı Türk organik takipçide olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi, şimdi videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Şu anda karşınıza görmüş olduğunuz Instagram hesabı benim kişisel Instagram hesabım arkadaşlar. Beni gelip buradan takip edebilirsiniz. Fotoğraflarıma G T yorumu yazabilirsiniz. Bakın yazan bir sürü arkadaşım var. Yazan herkese teşekkür ediyorum. Onun haricinde bu Instagram hesabında Türk organik takipçi yani Instagram ile alakalı takipçiler satmaktayım. Sizler uğraşmak istemeyen arkadaşlar, abilerim, ablalarım gelip benden Instagram takipçisi satın alabilir. Bakın burada zaten birçok arkadaşıma Instagram takipçisi satıyorum. Bakın memnuniyetlerimi benim Instagram hesabımdan bakın şuradaki alandan bakabilirsiniz. Birden fazla onlarca memnuniyet mesajım var arkadaşlar. Sadece Instagram değil, TikTok, Twitter ve benzeri bütün sosyal medya mecralarında takipçi beğeni satışım vardır. Ve onun haricinde şu anda bu videonun yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adını bırakan tüm arkadaşlarıma elimden geldiğince takipçi atacağım arkadaşlar. Bana zaten buradan gelen yazanlar oluyor arkadaşlar. Hani onlara da geri dönmeye çalışıyorum G T yazanlara. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arama yerimize geliyoruz. Videoyu biraz kısa tutacağım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Onun için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şu andan itibaren biraz yavaşlayayım. Bir dakikamız dolmuş. Evet, arama yerimize geldik ve hashtag koyuyoruz. Buraya yazmamız gereken geri takip. Geri takip var, hashtag varmış. Hemen basalım. Ve on, ondan sonra şurada en yeni kısmı var. Oraya tıklayacağız. Eğer hesap yani eğer Instagram uygulamanızı İngilizce olarak kullanıyorsanız New yazar. Hemen basıyoruz. Şimdi arkadaşlar biz neden buraya geldik onu açıklayayım ilk önce. Bakın sol üstteki ilk gönderiye basıyoruz. Ve aşağıda bakın beş dakika önce yazıyor. Yani bu post biz sürekli yukarıya doğru bunu kaydırdığımızda yeni paylaşılan gönderileri göreceğiz. Onun bir altına iniyoruz. Bakın yedi dakika önce. Onun bir altına bu dediği yedi dakika önce. Bakın bu da yedi dakika önce paylaşılmış. Bizim için önemli olan Instagram ile alakalı bakın gönderi post paylaşan insanlar var burada. Ve bu arada bu taktiği ilk çıkaran benim, birkaç taktiğim daha var arkadaşlar. Ben Instagram'da çok eskiyimdir, bilenler biliyor.
Basalım. Instagram e, böyle işte medya hizmetleri falan filan. Geri takip diyor mesela. Bakın geri takip iki bin yirmi iki. Bu tarz gönderilere geliyoruz. Beğenenlere geliyoruz. Ve beğenen herkesi teker teker takip ediyoruz arkadaşlar. Detone oluyorum, kusuruma bakmayın. Aynı şekilde burada da yapabiliriz bunu. Herkesi teker teker takip ediyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bildiğiniz Türk aktif bir hesap. Aralarda yabancılar da mevcut. Yabancılar da bu servisi kullanıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten kullanılan hesaplar arkadaşlar. Mesela G T varmış. Güzel yorumlar da yapabilirsiniz. G T, O O vesaire. Herkes G T yapıyor burada. Hemen beğenen yirmi sekiz kişiyi teker teker takip ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım gelen olmuş mu? Bu kadar hızlı bir şekilde sanmam ama arkadaşlar. Böyle sürekli sayfayı yukarıya doğru yeniliyoruz arkadaşlar. Yeni gelen bakın bu tarzdaki gönderileri takip ediyoruz. Beğeniyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Beğeniyoruz ve beğenen herkese teker teker takip ediyoruz arkadaşlar. Onlar bize hızlı bir şekilde geri dönüş sağlayacaklar. Ben şu anda videoda olduğum için herkesi teker teker takip etmiyorum. Onun için kusuruma bakmayın. Aşağılara inelim. Bakın her gönderide en az yani yirmi, otuz, kırk, bakın elli kişi beğenmiş. elli kişi yapsanız elli kişiden size kırk kişi geri dönse arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde aktiflik elde etmiş olursunuz. Yani ben şu anda kimseyi takip etmiyorum. Onun için geri dönüş sağlayacaklarını sanmıyorum arkadaşlar. Bakın bir kişi bana geri dönmüş ve üç fotoğraf, dört fotoğrafımı beğenmiş arkadaşlar. Bakın bu kadar hızlı bir şekilde geri dönüş yok hiçbir serviste. Gördüğünüz gibi. Hemen biz de karşılık olarak biz de onun fotoğraflarını beğeniyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, ondan sonra bir arkadaşımız daha bize hatta gönderime yorum yapmış. Bakın gördüğünüz gibi o da geri takip yapıyor. Gördüğünüz gibi o da fotoğrafımı beğenmiş ve yorum yapmış. Biz de onun fotoğrafını beğenelim. Arkadaşlar bu şekilde karşılıklı bir şekilde yapacaksınız. Bakın iki yüz elli adet elli dört, iki yüz elli adet beğeni var fotoğraflarında. Mükemmel bir aktiflik. Eminim e, bakın bir kişi daha gelmiş. Eminim hikayeleri de yüksek izleniyordur. Bakın kırk beş saniye. Gördüğünüz gibi hemen geri dönüş sağlıyorlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yorumlar kısmına Instagram kullanıcı adınızı yazmayı, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.